Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bir videoda hoş geldiniz. Evet, arkamdaki pizza çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün e, tekrar diyorum, büyük ihtimalle o videoyu koymuş olurum. E, Woodycraft e, yine bak kişilerin arası altında yazıyor arkadaşlar. Woodycraft nokta net e, serverında oynuyorum ve Spleef oynamaya karar verdim. E, dediğim gibi mini game'leri deniyorum. Farklı farklı haritalar, mini game'ler, değişik değişik şeyler deniyorum. Bildiğiniz üzere. Evet, e, şu an iki kişi e, var gözüküyor karşımda. Ne olacak bilmiyorum, nasıl yapacağız. E, ama bir deneyelim bakalım. E, ilk defa oynuyorum. Dediğim gibi mini, mini game'leri deniyorum. E, severseniz devam edecek seriler. E, ve habere mini game çekebilirim ki bu e, iyi bir şey. Neden çok iyi bir şey? İyi bir şey niye, neden çok iyi bir şey? Tabii cümlem de yanlış. Çok, bu çok iyi bir şey. Neden çok iyi bir şey? E, çünkü eğer mini game'ler e, mesela çok severseniz, çok izlenme gelirse, çok like gelirse falan, hani anladınız siz. E, ben daha çok çekebilirim. Neden? Çok rahat çekebildiğim bir şey arkadaşlar mini game'ler. Gidiyorum server'a giriyorum. Hiçbir derdi yok. Girip oynuyorsun. Güzel oldu mu koyuyorsun. Hani bu kadar basit yani. Burada niye başlamıyor ben onu anlamadım. Bu ne? Slash void slash hook diyelim. Bu çalışmadı. Burası hiç bozulmuş. <laughs> Ee, bir dakika. Şimdi hemen gidelim Spleef'e. Server'da Spleef artı. Ee, yani Spleef çekmek çok kolay arkadaşlar. Yani Spleef çekmek var. Allah'ım yarabbim ya. Sıçacağım. Şurada pasta var. Pasta yapalım. Bu neymiş haritanın adı? Cake Spleef. Hadi Cake Spleef yapalım. Aa! <laughs> Ee, evet cake. Oha. Bu kadar küçük alan olamaz herhalde. Evet başlıyor. Girdiğim gibi başlıyor. Çok güzel. Adamları düşüreceğim. Ağzına sıçayım, kaldık burada. Aa şerefsizler. Burada duruyorlar. He, siz çok akıllısınız. Siz çok akıllısınız. Creeper mı koydu oraya? Ağzına sıçayım. Ben çöm. Allah, zehirlendim. Lan! Lan! Çok pis zehirlendim. Cake Spleef. Aşağı inince mi kazanıyoruz? Anlamadım ki. <laughs> Allah o beni görmesin. Geber! Pislik. <laughs> Bu da öldü galiba. Hiçbir bok göremediğim için hiçbir şey anlamıyorum.
Herkesi düşürüyorum ha, geberin. Allah ben de düştü. Tamam. Ee, burada bir şey kaybetmiyoruz düşünce. O şerefsiz düşürdüm. Ee, zehirlendim. Çok güzel, çok güzel oldu bu. Ha. Hiçbir şey göremiyorum. Niye böyle boktan bir şey oldu ben çözemedim. Evet, yaşıyorum. Ha, düzeldi. Allah, bir baş dönmesiyle uyandım bir anda. Cake Spleef. Allah Allah, ne değişik bir şeymiş bu ya. Ya bu ne değişik bir şeymiş ya. Tam da burada hep en yukarı gidersin. Bak burada bir, bak, bak serverda çok büyük bir hata var. Benim premium yapıp bana böyle şeylik falan verme, modluk falan vermeleri lazım. Ben bu server'ı çok geliştirebilirim. <laughs> Aa, zehir şey attı şerefsiz. Aa, o mod mu lan acaba? Ağzına sıçayım yine başımda. Aa. Ha, aşağıya düşen bir daha yukarı. Oo, bir dakika, tamam tamam. Pardon. Ee, tamam. Ee, demek ki aşağıya düşen bir daha yukarı çıkamıyor. Öyle bir öyle bir şey var. Hayır, sen düşeceksin. Ben düşmeyeceğim. Lan. Geber. Geber. <laughs> Sen gebereceksin. Sen gebereceksin. <laughs> Allah. Bu ne biçim splif? Allah ekber, sıçtık. Aa, sen düştün, sen düştün, sen de, sen de. En aşağıya düştü. <laughs> Ya geber. Benim anne arkadaş olmalısın. Yoksa sıçarım ağzına. Harbiden çok fena olur. Senin altını kazdım. Ho ho. <laughs> Çok pis trollüyorum yalnız. Şerefsiz, yukarı çıkma. Oo, fena altını kazdım. Senin altını kazacağım. Gel buraya. Uf, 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 uf. Allah, fena trolledim. Adam aha. Lan. Lan gel buraya.
Şerefsiz! Yukarı çıkma! Ben şimdi aşağı düşeceğim, bir daha yukarı çıkamayacağım. Göreceğiz vallahi. Allah fena. Ah be! Ulan yok olsa. Senin altını kazdım, geberdin. Yeah! Oha yalnız çok pro. Aa bu ne lan? on dolar has been added to your account. Kazandım lan. Oha on dolar kazandım arkadaşlar. Ne kadar acı. Bir dakika bir şey bakacağım. Store nokta woodycraft nokta Nereden bir şey alınıyor? Shop'a bakalım. on dolar. Oo, süt. Süt alayım mı? <laughs> Yalnız e, güzelmiş. Kazanınca güzel şeyler veriyor. Spleef Faster falan. Bunlar tek seferlik mi acaba? Her neyse arkadaşlar. E, böyle değişik bir Spleef e, olayı oldu. Cake ama biraz zordu ya. Böyle milleti düşürmek bayağı sıkıntıydı. E, diğerlerini e, ileride belki denerim. E, ama zor yani. <laughs> Şu bayağı zordu cake. Ama kazandım tabii ki. Pro yetenekler benim, benim mini game'lerde arkadaşlar e, Türkiye'de yani en iyi olduğumu söyleyebilirim belki. Ama yanlış olabilir. <laughs> Tabii ki hiçbir zaman iddialı konuşmayacağız ama arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen video beğeni paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Çok güzel bitirişler yapmıyor muyum ya? <laughs> Evet arkadaşlar, ee, ne oldu lan? Evet, e, şey lobi hub'a geri döndük. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, bir sonraki videolarda gör, bir sonraki mini game'lerde diyeyim. Çünkü bu sıralar mini game çekiyorum. Çok zevkli oluyor biliyorsunuz. Dur ki bir sonraki, neyse ben video diyeyim. <laughs> Neyse ben bir bitireyim de videoyu. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.